Merhabalar, kamu personele hoş geldiniz arkadaşlar. Adalet Bakanlığı personel alımı için ilan yayınladı. 1000 kişi alınacak arkadaşlar. 9 ve 5 dereceli kadrolara yazılı sınavla ve mülakatla alımlar yapılacak. 2024 dönemi için ihtiyaç durumuna göre alımlar belirlenmiş. 850 adli yargı hakim ve savcı yardımcısı alınıyor. 100 avukatlık mesleğinden adli yargı hakim ve savcı yardımcısı alınıyor. 50 idari yargı hakim yardımcısı alınıyor. Sınavlar ÖSYM tarafından 21-22 Aralık tarihlerinde şimdi size sayacağım sınav merkezlerinde 4 oturumda yapılacak. Sınav merkezleri Adana, Ankara Çankaya, Ankara Yeni Mahalle, Diyarbakır, Erzurum, İstanbul, Kadıköy Maltepe Ataşehir, İstanbul, Beyoğlu Şişli Beşiktaş, Kağıthane Sarıyer, İzmir, Karşıyaka, Bornova, Çiğli, Konya ve Trabzon. Sınavlar genel yetenek ve genel kültür testi ile ortak alan bilgisi testinin uygulanacağı birinci oturum 21 Aralık 2024 saat 10.15'te yapılacak. Adayların sınavın genel yetenek ve genel kültür ile ortak alan bilgisi oturum için sınav binalarına alınma işlemi saat 10'da tamamlanacak. 2024 adli yargı sınavına başvuru yapan adaylar için sınavın adli yargı testinin uygulanacağı ikinci oturum 21 Aralık 2024 14.45'te yapılacak. Binaya alım 14.30'da tamamlanacak. 2024 adli yargı avukat sınavına başvuru yapan adaylar için üçüncü oturum adli yargı avukat testinin uygulanacağı üçüncü oturum 22 Aralık'ta 10.15'te yapılacak. Binaya alım 10'da tamamlanacak. 2024 idari yargı sınavına başvuru yapan adaylar için sınavın idari yargı testinin uygulanacağı dördüncü oturum 22 Aralık 2024 14.45'te yapılacak. Binaya alım 14.30'da tamamlanacak. Başvuru koşullarına bakalım. 2802 sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu'na göre hakim ve savcı yardımcılığına atanacak aşağıdaki şartları taşıması gerekiyor. Türk vatandaşı olmak, adli yargı hakim ve savcı yardımcılığı ile idari yargı hakim yardımcılığı için giriş sınavının yapıldığı yıl Ocak ayının birinci gününde 35 yaşını doldurmamış olmak, 1-1-89 ve sonraki doğumlu olmak. Adli yargı, avukatlık, adli yargı, hakim ve savcı yardımcıları için hukuk fakültesinden mezun olmak veya denge okuldan yabancı ve hukuk fakültesini bitirip Türkiye Hukuk Fakülteleri programlarına göre eksik kalan derslerden sınava girip başarı belgesi almış olmak gerekiyor.
Hukuk Fakültesi mezunu olup 24 Ekim 2019 tarihinden sonra yükseköğretim kurumlarına kayıt yaptıranlardan 31 Mart 2024 tarihinden sonra mezun olanların adli yargı hakim ve savcı yardımcılığı ile idari yargı hakim yardımcılığı sınavlarına başvurabilmeleri için hukuk meslek sınavından en az 70 puan almış olması gerekiyor. Kamu haklarından yasaklı olmamak, askerlik durumu itibariyle askerlik ilgisi bulunmamak veya muvazzaflık hizmetini yapmış yahut ertelemiş veya yedeğe geçirilmiş olmak, hakimlik ve savcılık görevlerini sürekli olarak yurdun her yerinde yapmasına engel olabilecek vücut ve akıl sağlığı veya engelliliği bulunmamak, taksirli suçlar hariç olmak üzere 3 aydan fazla hapis veya affa uğramış olsa bile devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlarla zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanma, iflas gibi yüz kızartıcı veya şeref ve haysiyet kırıcı bir suçtan veya kaçakçılık, resmi ihale veya alım satımlara fesat karıştırma, devlet sırlarını açığa vurma suçlarından dolayı hükümlü bulunmamak veya bu suçlardan veya taksirli suçlar hariç olmak üzere 3 aydan fazla hürriyeti bağlayıcı cezayı gerektiren bir fiilden dolayı soruşturma veya kovuşturma altında olmamak, hakimlik ve savcılık mesleğinde yakışmayacak tutum ve davranışlarda bulunmamış olmak. Başvurular arkadaşlar 6-13 Kasım 2024 tarihleri arasında bireysel olarak internet aracıyla ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden TC kimlik numaraları ve aday şifreleriyle veya mobil uygulamalardan veya diledikleri bir başvuru merkezinden yapacaklar ve sınav ücretini yatırarak başvurularını tamamlayacaklar. Geç başvuru günü 20 Kasım 2024. Adayların eğitim bilgileri yükseköğretim sisteminde YÖKSİS alınarak başvuru ekranına yansıtılacak. YÖKSİS'teki eğitim bilgilerinde eksiklik düzeltme yapılması gereken adayların başvuru süresi içinde kendi üniversitelerine başvurarak bu bilgilerin düzeltilmesini sağlamaları gerekiyor. Başvuru bir başvuru merkezinden yapacak adaylar ÖSYM'nin internet adresinden edinecekleri aday başvuru formunu sınav başvuru tarihlerinde yayınlanacak doldurmuş olarak ÖSYM başvuru merkezlerine şahsen başvuracaklar. Burada adayların başvurularını yaparken doldurmuş oldukları aday başvuru formu ile sınava giriş için geçerli olan kimlik belgelerinin aslını yanlarında bulundurmaları zorunlu.
Adaylar başvuru işlemini yaptıktan sonra sınav ücretini ödeyerek başvurularını tamamlayacaklar. Sınav ücreti birinci sınava katılan adaylar için 750 lira, ikinci sınava katılan adaylar için 1125 lira, üçüncü sınava katılan adaylar için 1500 TL'dir. Yani hepsine katılan ödeyeceği paraya bakın, çok fazla yani bu sınav ücretleri bana kalırsa, benim düşünceme göre bu sınav ücretleri gerçekten çok fazla. Üçüne birden kazanacak. Aşırı yüksek, hiç olmaması gerekiyor ya da çok az olmalı. Sınav ücreti 6-14 Kasım'da ÖSYM'nin internet sayfasında yer alan ödemeler alanından kredi kartı, banka kartı ile ÖSYM adına yatırılacak. Adaylar bankalardan sınav ücreti ödenmesi yapmamalı. Ödeme işlemlerinden kaynaklanabilecek hatalardan ÖSYM ve Adalet Bakanlığı sorumlu olmayacak. Sınav ücretini süresinde yatırmayan adayların başvuruları, kayıt bilgileri iptal edilecek. Geç başvuru gününde başvuru yapan adayların sınav ücreti birinci sınava katılan adaylar için 1125, ikinci sınava katılan adaylar için 1678,50, üçüncü sınava katılan adaylar için 2250 TL'dir. Geç başvuru günde yapılan başvurularda sınav ücreti aynı gün 23.59'a kadar ÖSYM'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı ve banka kartı ile yapılacak. Geç başvuru yapanlara faiz gelmiş. Yani faizle ödüyorlar. ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden bireysel olarak internet aracıyla yapılan başvuruların tamamlanması için başvuru ekranında başvuru işlemi ÖSYM bildirilmiştir açıklamasının mutlaka görülmesi, sınav ücretinin yatırmaları ve aday başvuru kayıt bilgilerinin bir dökümünü yazıcıdan alarak başvurunun diğer aşamalarında gerekebileceğinden özenle saklamaları gerekiyor adayların arkadaşlar. Engel sağlık sorunu olanlar üniversite veya devlet hastanesinden alacakları sağlık kurulu raporu ile belgelendirmek ve sınav başvuru kılavuzunda belirtilen usulde ÖSYM'ye başvurmak kaydıyla engel sağlık durumlarına uygun olarak engelli salonunda sınava alınacaklar. Arkadaşlar bu ilanın haberini kamu personeli alım.com'da da bulabilirsiniz. Burada da detaylara yer verilmiş. Bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan başvuru adresini alabilirsiniz. Başvuru tarihleri burada. Başvuru kılavuzuna da buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoları beğenelim, paylaşalım. Bunu sizden özellikle rica ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay ve kanalımıza abone olun.